Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mayıs ayında yayınlanan ikinci örnek soruların çözümlerini şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Sayılı günlerimiz kaldı. O yüzden bu örnek sorulara mutlaka dikkat edelim. Geçtiğimiz yılda yapılan LGS sınavında örnek sorulara birebir benzeyen, özellikle Nisan ve Mayıs ayında yayınlanan örnek sorulara birebir benzeyen sorularla karşılaştığımızı da söyleyelim. Evet, ilk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Artık hızlıca çözümlerini yapmaya başlayacağız sizinle. Ve soruyu gördüğümüz zaman ne düşünmemiz gerektiğini, nereden yaklaşmamız gerektiğinin çözümünü sizinle beraber yapacağız. Şimdi sorumuz mevsimler sorusu, yine şaşırtmadı. Buna göre şehirlerde yaşanan hava olayları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sorumuzun altını çizdik, söylenebilir. Şimdi baktığımız zaman K ve L şehirlerinin ikisinde de yağış var. Yani burada da yağış var, burada da yağış var. Şimdi bizim zaten ilgilendiğimiz olay bunlarda yağış var mı? Şimdi yağış varsa o zaman burada hava sıcaktır. Bakın tam tersi düşünüyoruz arkadaşlar. Yani soğuk havada yağış varmış gibi hep düşünüyoruz ancak öyle değil. Yağış olabilmesi için suyun buharlaşması gerekiyor. Denizlerdeki ve yer altındaki suların buharlaşması gerekiyor. Yani burada sıcak hava var. Dolayısıyla basınç türü alçak basınç. Burada da yine sıcak hava var. Dolayısıyla bunun da basınç türü alçak basınç. Yukarıdaki bilgimizi hemen okuyalım. Çeşitli etkiler sonucunda hava sıcaklığında meydana gelen değişimler alçak yüksek basınç alanını oluşturmuş. Isı alarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır. Alçak basınç alanı oluşur. Isı vererek yoğunluğu artar. Yüksek basınç alanı oluşur demiş. Şimdi şöyle bir faktörden de bahsedelim. Burada bize bilgimizi vermiş zaten. Biz eğer biliyorsak bunu şöyle üstünden okusak da yeterli. Çok uzun uzadıya okumanın anlamı yok. Ama mutlaka tabii ki LGS'de özellikle okuyacağız. Şimdi arkadaşlar sıcak hava yukarıya gittiği için bir kere şunu yazmanız gerekiyor mutlaka. Yoğunluğu az. Yoğunluğu az olan mesela sıvıları düşünelim. Zeytinyağının yoğunluğu az olduğu için yukarıda kalır, su aşağıda kalır. Yoğunluğu az olan hava yukarıya çıkar. Dolayısıyla bu da sıcak havadır. Bunda da aynı şekilde yoğunluğu az olur. Şimdi bilgilerimizi okuyalım arkadaşlar. K'da yükseltici hava hareketleri görülür demiş. Yükseltici. Bakın buraya dikkat edelim. Yükselici değil. Burada hava nerede? Sıcak hava yukarıda. Yani yükselici hava hareketi vardır. Yükseltici hava demek basıncı yükseltmek demek. Yani bunun yükseltmesi basıncı yükseltmesi demek ki o yok. Yani basınç alçak basınç olduğu için yanlış. Bunun yükselici olması gerekiyordu. Kelimelere dikkat edelim. K'da yıllık ortalama yağış miktarı fazladır. Yıllık verilerle ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Bunu kabul edemeyiz. L'de yıllık ortalama hava sıcaklığı yüksektir. Yıllık verileri yine bilmiyoruz. Sadece bir andan bahsetmiş bize.
D şıkkına bakalım. L'de havanın bulutluluk oranı yüksektir. Şimdi burada hava sıcak yukarıda, alçak basınç. Sıcak hava yukarıya çıktığı için burada hem bulut oluşumu var hem de yağış oluşumu var olacak. Yani cevabımız D şıkkı doğrudur. A şıkkı en önemli çeldiriciydi burada. Bakın yükselici, alçalıcı diye belirtebilir bize hava hareketlerinin yerini belirtmek için. Yükseltici diyorsa eğer yükseltmek demek havayı değil basıncı yükseltmek demek. O yüzden A şıkkını kabul edemeyiz. İkinci soruya bakalım. Yine aynı şekilde mevsimler sorusuyla ilgili. Bu görseller aşağıdakilerden hangisini açıklamak için kullanılıyor olabilir? Hemen olumlu cevabımızı bulacağımızı bilelim arkadaşlar. İlk adımımız bizim burayı çizmek olsun. Olamaz mı, olur mu? Bundan neyden bahsettiğini bilelim. Mevsimler ve iklim ünitesinde bazı konular anlatılırken birbirine paralel çizilmiş ışık ışınlarıyla oluşan aşağıdaki görselden faydalanıyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada dik gelmiş ve bir birim alan burada aydınlanmış. Burada eğik gelmiş, 45 derece açıyla gelmiş, 1,4 birim alan. Burada 30 dereceyle gelince de 2 birim, yani alan büyümüş. Şimdi bundan bahsediyor. Olabilire bakacağız hemen birlikte. Güneş ışınlarının eğimi ile aydınlanan bölgenin alanı arasındaki ilişki. Evet, güneş ışınlarının eğimi 90, 45, 30. Aydınlanan bölgenin alanı 1, 1, 4, 2 birim şeklinde. Bu doğru bir cevap arkadaşlar ama ne yapıyoruz? Diğer şıkları da okuyoruz. Bir bölgeye sonbahar, kış, ilkbahar mevsimleri. Herhangi bir bilgi yok. Arkadaşlar bilgiyi fazla kurcalamayacağız. Bizden istenene ulaşacağız. O yüzden bu yanlış. Işınların düşme açılarına bağlı olarak birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarı. Bakın bu sorunun çeldiricisi de bu şık olacak. Isı enerjisi, yani enerjiden bahsetmemiş. Şurası şu kadar ısınmıştır ya da soğuk olmuştur dememiş. Bu da değil. Gerçekleşen günlük hava olayları ile bulunan yarım küre arasındaki ilişki. Herhangi bir belirti var mı? Bu da yok. Cevabımız A şıkkı diyoruz. Şimdi birlikte üçüncü soruya bakalım. DNA sorusuna geçtik artık. Bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki DNA modellerinden hangisi hatalıdır? Şimdi bize bir bilgi vermiş yukarıda, okuyalım. Bu arada hatalıyı bulacağız. Bir DNA molekülünde bulunan 4 çeşit nükleotitten adeninin karşısına timin, sitozinin karşısına da guanin gelir demiş. Nükleotit sayısı kadar şeker ve fosfat sayısı vardır demiş. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz üzere burada fosfatlar, bunlar fosfat. Burada gördüğümüz şuradakiler şeker. Şimdi içeride de bazılar var ve renklerden bahsetmiş. Yani şekillerden bahsetmiş. Şimdi birinciye baktığımız zaman biz diyoruz ki burada taralı alan var, noktacık var. İşte diyelim ki buna mesela adenin, buna da timin diyelim. Burada koyu renk alan var, guanin diyelim. Bu da çizgili alan var, buna da sitozin diyelim. Şimdi eğer bunlar hatalı bir şekilde ilerleyen yerlerde eşleşmişse bu hatalıdır diyeceğiz. Bakın guanin, sitozin, yine adenin, timin, yine sitozin, guanin, Guanin, sitozin şeklinde ilerliyor. Burada bir hata yok. Gelelim B şıkkına. Mesela buna adenin, buna timin. Dolayısıyla bu da timin, adenin. Yine aynı mı? Hayır değil. Burada ne göstermiş arkadaşlar? Açık renk göstermiş. Açık renk olanlara da guanin ve sitozin, sitozin ve guanin. Burada yine açık renk göstermiş. Guanin ve sitozin şeklinde. Yine adenin koyu renk göstermiş, timin. Burada da hata yok. Şimdi C şıkkına beraber bakalım. Taralı alan A, adenin diyelim. Karşısındaki yer timin. Noktacıklı olan şeye de guanin diyelim. Koyu renk olana da burada çok belli olmuyor ama renkli olarak karşınıza çıktığında da görebileceksiniz. Burada da guanin varsa sitozin. Şimdi buraya baktığımız zaman timin var, adenin var. Arkadaşlar bakın burada ne çıkıyor karşımıza? Koyu renkli bir yer çıkıyor ve çizgiyle eşleşmiş. Şimdi burada koyu renkli yer burada sitozindi. Burada daha koyu renkli yer sitozin. Bu sefer adeninle eşleşmiş. Yani burada hata var. Bunu yine dediğimiz gibi renkli olarak gördüğünüz zaman çok bariz bir şekilde koyu ve açık olduğundan anlayabileceksiniz. Yani özellikle şöyle söyleyelim. Bu soruda da koyu renk, açık renk, noktacık ve çizgi gibi durumlara dikkat edeceğiz. Dördüncü soruya bakalım. Verilen bilgilere göre pembe orkide peygamber develeriyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi şurada bir yazı var. Bakın aslında bu soruyu veriyor. Aşağıdaki fotoğrafta bulunan peygamber devesini görebildiniz mi? Bunu demenin nedeni bunun kamufle olması aslında. Bize demiş ki Güneydoğu Asya'nın yağmur ormanlarında yaşayan bu tür pembe orkide peygamber devesi olarak bilinmekte. Adını orkide çiçeğine benzeyen görüntüsünden ve tehlike durumunda orkideyi taklit etmesinden almış. Bu canlıların nem, ışık koşulları gibi faktörlere bağlı renk değişimini göstermiş. Bu canlılar genellikle böceklerle beslenir ancak protein ihtiyaçlarını tam karşılamadığı için kertenkele, kurbağa, fare gibi kendisinden büyük canlılarla da beslenebilir. Çok güzel bir canlıymış bu. Şimdi bakalım bize hangisi yapılamaz deniyor. Hemen şimdi okuyalım. Renk ve desenlerle yaşadığı bölgeye adapte olmaları sağlanmıştır. Bu doğru bir ifade. Adaptasyon. Zaten direkt burayı gördüğümüz anda anladık. Bulunduğu ortama göre bazı genlerin işleyişi. Bakın burada bir iddia var. Gen işleyişi, gen yapısı gibi kesin bir ifadeden bahsetmiş ki gen işleyişini kalıcı olarak değiştirmiş. Genlerin işleyişini değiştirmek demek modifikasyon demek. Kalıcı olmaz modifikasyon. Bu yanlıştır ama bunları da okuyalım. Avcıları tarafından fark edilmediği için yaşama şansları fazladır. Doğru. Görünümü sayesinde polen toplayan böcekleri kendisine çeker. Çiçeğe benzediği için böcekleri de kendisine çekiyormuş. Bu da doğru olacak. Şimdi 5. soruya geçelim birlikte. Şimdi arkadaşlar böyle tablo sorularından çok korkuyorsunuz ama aslında size ben bu soruyu gördüğünüzde ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim bu tarz soruları. Araştırmacının elde ettiği verilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Bartın'ın Karaçaydere ve Gürgenpınar bölgelerinde 1975-2001 yıllarında çeşitli bölgelerde çam fideleri kullanılmış, karşılaştırma yapılmış ve tabloda gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar kızılçam, kızılçam, fıstık çamı, karaçam, fıstık çamı, karaçam. Bizde yaş, çap ve boylarından bahsetmiş. Şimdi yaşları hemen hemen aynı.
Yaşama yüzdesi. Bizim ilgilendiğimiz kısım burası. Bunların yaşayabiliyorlar mı, yaşayamıyorlar mı onlara bakacağız. %47 iken kızılçam burada. Burada kızılçam %60. Bakın burada daha çok yaşıyor. Şu bölgede Gürgenpınar'ında daha çok yaşıyor. Fıstıkçamı 97-98 hemen hemen aynı. Bununla ilgilenmeyeceğiz. Karaçam 67 iken 50. Burada da bir düşüş var. Bunu da göreceğiz. Burada da bu düşüktü, bu yüksekti. Ondan bahsedelim. Şöyle. Ne demiş şimdi? Şıklarımıza bakarak değerlendirelim. Çamların boylarına bakıldığında Karaçaydere bölgesindeki çamların genetik varyasyonu. Şimdi böyle bir şeyden bahsetmek çok zor ve boylarıyla hemen hemen aynıydı demiştik. Geçelim. Bizim bakmamız gereken şey bunların ortama uyum sağlayabilmeleri. İki bölgedeki ağaçların yaşlarının farklı olması çamların yaşlardan bahsetmiş. Geçelim. Denizli'ye bir bakalım. Gövde çaplarına bakıldığında bunu da geçelim. Şimdi C şıkkında bariz cevabımız çıkıyor. Çünkü bizim konumuz zaten bu. Yaşama yüzdelerine bakıldığında Karaçaydere bölgesindeki karaçamlar, bakın karaçamlara gelelim. Karaçamlar için daha uygun koşullar sağlanmıştır. Şimdi burada ne diyor bize arkadaşlar baktığımız zaman? Yaşama yüzdesine bakıldığında Karaçaydere bölge, üst bölge, bu bölgedeki karaçamlara bakacağız 67. Ama alttaki bölgede %50. Yani burada daha uygun koşullar vardır demiş. Cevabımız direkt çıkıyor. Adaptasyon sorusu olduğunu da hemen anlamamız gerekiyor. Evet, 6. soruya bakalım birlikte. Şimdi bu soru basınç sorusu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kullanılan bardaklarda hipotezle doğrulanabilir? Şimdi bize yukarıda bir bilgi vermiş. Bakalım neler eşit? Sıvılar aynı mı? Sıvılar bulunduğu kabın her yerine basınç uygular. Katılar temas ettiği yüzey demiş. Katı ve sıvı basıncının bağlı olduğu faktörlerle ilgili hipotezler yapacak. Bunun için sürahideki meyve suyunu taban alanları ve ağırlıkları eşit olan, bakın taban alanı eşit, ağırlığı eşit olan 4 farklı bardağa doldurmuş. Yani meyve suyumuz da eşit. Bu arada bir sürahide meyve suyu varmış. Hepsine bölüştürmüş. Meyve suyu miktarı ve yüksekliği, yani bizim farklı olan şeyimiz meyve sularımızın yüksekliği. Aslında olay bu. Çünkü içlerindeki ağırlıklar ve taban alanları eşit arkadaşlar. Şimdi meyve suyunun yoğunluğu arttıkça, yoğunluk aynı, attık bunu. Meyve suyunun derinliği arttıkça dipteki sıvı basıncı artar demiş. Şimdi derinliğine baktığımızda hangi değerleri kullanmış? 1 ve 4'ü. 1'de 8, 4'te 8. O yüzden biz bunu ölçemeyiz. Derinlik farklı olması gerekiyordu. Bardağın yere temas eden yüzeyi. Temas yüzeyleri aynıymış arkadaşlar. Biz de bundan bahsetmiş taban alanında. Bu da değil. Bardağın toplam ağırlığı arttıkça zemine uyguladığı katı basıncı artar. Bakın toplam ağırlığı derken bunun 8 santimlik alan. Bu mesela daha çok alıyor diyelim. Bu daha az alıyor diyelim. Ağırlığı burada farklılaştığı için cevabımız D şıkkı olacak. Şimdi 7. soruya birlikte bakalım. Buna göre işçi tankerinin vanasını açtıktan sonra, bu arada böyle bir soru bekliyorum ben. Çok fazla irdeliyorlar bu konuyu çünkü. İşlemlerden hangileri yapılırsa sorunlar giderilebilir diyor. İşçi içi dolu tankerdeki suyu havuza en kısa sürede boşaltmak istiyor ve bu şekilde burayı, vanayı açıyormuş, havuza döküyormuş.
Ama beklerken sorun tespit etmiş. Suyun akış hızının giderek azalmış ve su tamamen boşalmamış. Şimdi burada üstte bir kapak var. Bize bundan bahsediyor. Bir de burada kol var. Bunu aşağıya ya da yukarıya şeklinde hareket ettirmemiz gerekiyor. Şimdi içinde su kaldığına göre bu kapağı açarsak eğer buradan açık hava basıncı ne yapacak? Etki edecek. Açık hava basıncı bunu bastırdığı için su daha çok aşağıya inecek. Bize demiş ki üst taraftaki kapağı açmak doğru. Desteğin üzerindeki kolu yukarıya kaldırmak. Bu kolu yukarıya doğru kaldırırsanız bakın böyle düşünün, tahterevalli gibi düşünün. Bu yukarıya kalkarsa bu aşağıya doğru eğim yapacak ve daha çok su aşağıya akacak. Bu da doğru. Kolu aşağı indirmek. Siz bunu aşağı indirirseniz eğer bu yukarıya kalkacak bu şekilde. Şöyle düşünün. Yukarıya kalktığı için daha fazla su aşağıya akamaz. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Şimdi 8. soruya beraber bakalım. Bu arada bu denizler ve balıkla ilgili sorulara çok fazla MEB önem veriyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Buna göre batık amforalarla ilgili aşağıda yapılanlardan hangisi doğru olabilir demiş. Doğruyu bulmaya çalışacağız. Demiş ki bize antik çağlarda zeytinyağı, tahıl gibi gıdaların gemileri de taşıması sırasında amfora adı verilen kilden yapılmış testilerin kullanıldığı belirtmektedir demiş. Yandaki fotoğrafta su altı arkeologlarının tarafından batık gemide bulunan birkaç amfora görülmekte. Bulunan amforaların üzerindeki yanıklardan yola çıkarak geminin yanma sonucu batmış olma ihtimali üzerinde durulmuş. Yani bir testiden bahsetmiş ve bu testi yanmış demiş. Şöyle soruların şıklarına baktığınız zaman aslında fiziksel kimyasal değişim dediği için yanma olayının kimyasal olduğunu hemen kafamızda tutacağız ve soruyu kimyasal ve fiziksel değişim bulmaya çalışıyormuş gibi yapacağız. Batık amforalarla yaşayan canlılar zamanla amforaların fiziksel ve kimyasal yapısını değiştirmiş demiş. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman fiziksel ve kimyasal yapısında bir değişim söz konusu var. Aslında şıkkımız bu çıktı ama diğerlerine bakalım. Zamanla batık amforaların üzerinde oluşan çatlak ve kırıkların kimyasal değişimi. Bakın çatlak ve kırık demek fiziksel değişimdir. Bu yanlış. Batmadan önce gemide meydana gelen yangın sadece dış görünüşünde. Yanma olayları kimyasaldır. Yani dış görünüş değil iç yapısı olacak. Yanlış. Batık amforaların üzerinde biriken atıklar, plastik, metal sadece kimyasal yapısını, hayır plastik ve metal bunun fiziksel yapısını da değiştirmiştir. Bu da yanlış olacak. Cevabımız A şıkkı. Şimdi 9. soruya birlikte bakalım. Asit baz sorusunun gelmesi zaten belliydi. Son sorulara asit baz konulacak muhtemelen. Buna göre deneyde gerçekleşen kimyasal tepkimelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi bakın arkadaşlar HCl var, hidroklorik asit. Zaten bize buradan bahsetmiş. Bu bir asit. Asitin içerisine ne atılmış? Metal atılmış. Asitin içerisine metal atılırsa H2 gazı açığa çıkar. Bunu bileceğiz. Yani bazılarda böyle bir durum yok. Birinci durumda HCl çözeltisi, Erlenmeyer, çinko parçaları ve balonun toplam kütlesi ölçülmüş. Yani çinko, Erlenmeyer, HCl ve balonun toplam kütlesi 200 gram. Bakın bu bütün malzemelerin kütlesi 200 gram. Tamam. İkinci durumda çinko parçaları HCl çözeltisinin içine atılır atılmaz Erlenmeyer'in ağzına balon takılıyor. Ardından biraz ısınıyor ve gaz çıkışı oluyor. Balon şişiyor, çökelti oluşuyor.
Ve üçüncü durumda da balonun ağzı bağlanarak kaptan alınıyor. Geriye kalan kabın kütlesi ölçülüyor. 180 gram çıkmış. Şimdi biz şöyle düşünmeyeceğiz. 180 buradaysa 200 buradadır demeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü burada balonun kütlesi de gitmiş buradan. Bakın ilk durumda balonun, çinkonun hepsinin kütlesi ölçülmüş. Şimdi şıklarımıza bakalım. Tepkime sonucunda çinko atomları oluşmuştur. Çinko atomları yanlış bir ifade. Balonun şişmesine neden olan gazın kütlesi 20 gramdır. Dediğimiz gibi hayır, gazın kütlesi 20 gram değil çünkü balonun da kütlesi ölçülmüş. Tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi 200 gramdan azdır. Tepkimeye HCl ve çinko girmiş ve 200'den azdır, doğru. Çünkü kabın da kütlesi ölçüldüğü için cevabımız C şıkkı olacak. Son olarak buna bakalım. Kalan şişeleri doğru bölmelere yerleştirmek için en uygun işlem hangisidir demiş. 1, 2, 3 diye sıralamış. Burası 4 numara ve 13 numara olarak pH'ları var. Bu asit, bu baz. Şimdi şişenin içindeki maddelerin tadına bakılmalı. Hayır arkadaşlar, kuvvetli asit ve kuvvetli bazların tadına bakılmaz. Elektrik ileti iletmemesine bakılmalı. İkisi de elektriği iletir. Yanlış. Eline dökmeli. Yanlış. Turnusol kağıdıyla ancak ölçebiliriz diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık son örnek sorularımız yayınlandı. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım LGS sizin için çok güzel geçer. Kendinize